Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat 3 Bilecik Seyahat. Saat 3 Kütahyalılar Kamil Koç. Saat 3 Mardin Seyahat. Saat 3 Ali Osman Ulusoy. Saat 3 İstanbul Kalesi. Saat 3 Pamukkale Turizm İstanbul DEMIRTV yolculuklar diler. Saat 3 Özel Elbistan, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan DEMIRTV yolculuklar diler. Saat 3 Pamukkale Turizm Bozüyük Eskişehir DEMIRTV yolculuklar diler. Saat 3 BB Vas DEMIRTV yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
H1. Saat 3. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat 3. Narlıca Turizm, Gebze, İzmit, Sakarya, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Efe Tur, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım iyi yolculuklar. Kale Seyahat. Saat 3 İstanbul Seyahat. Varan Turizm, İzmir, Alaçatı, Çeşme. Saat 3 Kamil Koç kaptanım iyi yolculuklar. Çimtaş. Saat 3 Kale Seyahat, İzmit, Adapazarı, Bartın. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç, Urfa, Kızıltepe, Mardin, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanlarım iyi yolculuklar. Çanakkale VIP Turizm. Saat 3 İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 3 Kamil Koç, Bandırma Erdek, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm, Efe Tur. Düzce, Bolu, Karabük, Safranbolu, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Kamberoğlu Turizm, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 3 Salihli Güven. Salihli Güven, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Lüks Yalova, Seyahat, İzmit, Adapazarı, Bolu, Ankara. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Kale Seyahat, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Bilecik Seyahat, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Nilüfer Turizm, İstanbul, Edirne, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3 Kamil Koç. Söke Milas Bodrum, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3 Öz Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat 3. Özlem Diyarbakır. Özlem Diyarbakır, DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. As Adana Shell'de sayın seyirciler. Adana. As Adana.
Bunlar ne bunlar? Piyade mi?
Saat 3.30 As Adana DemirTV iyi yolculuklar diler. H1 Metro Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm Shell'de. Saat 3.30 Uşak Anadolu Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. Üstündağ. Saat 3.30 Doğu Kars. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Biga Kale. Saat 3.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Pamukkale Turizm İzmir DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3.30 Metro Turizm Bursa Birlik. Saat 3.30 Astor Turizm. Shell'de 2 metro sayın seyirciler. Shell'de 2 metro. Saat 3.30 Kamil Koç. Lider Turizm. Mavi Bodrum. Kale Seyahat. DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Kütahyalılar Balıköy Simav DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3.30 Balıkesir Turizm. Saat 3.30 Kamil Koç. Ali Osman Ulusoy. Eskişehir, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon DemirTV yolculuklar diler. Kamil Koç, İstanbul.
İyi yolculuklar kaptanım. Saat 3.30 Pamukkale Turizm, Bandırma, Biga, Çanakkale, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 3.30 Kamil Koç. Akhisar Denizli. Saat 3.30 Metro Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Dalaman, Fethiye, DEMIRTV yolculuklar diler. 2 metro karşı karşıya. Saat 3.30 Sinop Türkay Turizm, Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Gerze, Sinop. Saat 3.30 Düzce Güven. Akhisar, Manisa, İzmir, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Sinop Türkay, Düzce Güven. Saat 3.30 Pamukkale Turizm, Kocaeli, Düzce, Safranbolu, Karabük, Safranbolu, DEMIRTV yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Erzurum, Mesadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 Varan Turizm İstanbul, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 3.30 İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. 15.42 İge Kamil Koç karşı karşıya. Kamil Koç. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 15.42 BB Bas. Saat 15.42. Saat 15.42 Pamukkale Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 15.43 Isparta Petrol Turizm, Isparta Antalya, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Kale seyahat peş peşe. Sayın seyirciler, iki kale seyahat peş peşe. Belediye otobüsü kaptanım iyi yolculuklar.
Saat 15.44 Pamukkale Turizm Dudullu Harem İstanbul DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 15.45 Sakarya VIP Turizm İzmit Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 15.45 Pamukkale Turizm Balıkesir Edremit Akçay Altınoğlu Küçükkuyu Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Sakarya VIP Pamuk saat 15.46 2 Pamukkale karşı karşıya Pamukkale Turizm İzmir Aydın Nazilli Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. 17H 17C saat 15.45 Lüks Yalova Seyahat Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 15.45 Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara Demir TV iyi yolculuklar diler. F1.